Bu ekmeği kimler için yapıyorsunuz?
Bu depremzedeleri için yapıyoruz.
Erzurumlu kadınlar el ele vermiş, depremzedeler için tandır ekmeği pişirmişti. O gönlü güzel kadınları Erzurum Valisi Okay Memiş ziyaret etti.
Ben ve ekibim
6 Şubat depremi 11 ili yıkmıştı. On binlerce kişi hayatını kaybetti, yüz binlerce kişi evsiz kaldı. Tüm Türkiye depremzedeler için seferber oldu. Herkes en az bir kişinin yarasını sarmak için elinden geleni yaptı. Erzurum'un Karayazı ilçesindeki kadınlar da tandırları depremzedeler için yaktı.
deprem bölgesinde çok fazla yardım yağdı. Fakat
Pişirilen bir tır dolusu tandır ekmeği deprem bölgesine gönderildi. Erzurum Valisi Okay Memiş, Hatay'daki görevini tamamlayıp kente dönünce ilk durağı Karayazı oldu. Memiş o fedakar kadınları ziyaret etti.
sizin o gönderdiğiniz ekmekleri bana ulaştırdılar. Allah hepinize razı olsun. Onun için ilk ben gelir gelmez Karayazı'ya geldim ki bu duygularımı sizinle paylaşayım diye. Evet. Onun için ben sizi görmek ve size teşekkür etmek istedim.
Deprem bölgesinde zorlu bir sürecin yaşandığını hatırlatan Vali Memiş, Erzurum'dan gönderilen yardımların ihtiyaç sahiplerine ulaştığını söyledi.
Ünvanlarımızı bıraktık, vali ünvanını bıraktık. Vatandaşın emrine girdik. Sırtımızda koli taşıdık. Kapı kapı dolaştık. Ev ev dolaştık ve <clears throat> bu sizin gönderdiğiniz bütün yardımları oradaki afetzedelere ulaştırdık.
150'ye yakın hayvanım var. Burada anaçlarım var. İçeride görmek.